Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. İyi oyunlar. Bugün etkinliklerin geldiği son durumu göreceğiz. Şuradaki yazıyı okuyalım. Zirve ligine girmediniz mi? Yok, girmedik. Düzelene kadar girmeyeceğiz. 5-6 tur zirve ligi alışa gelmiş durumda yine. 2-3 tur savaşıyorsun, sonrası boş geçiyor. Bazen hiç savaşmıyorsun. Sıralama allak bullak oldu. Biz de düzelene kadar girmeme kararı aldık. Zaten düzeleceğinden de umudumuz yok. Neyse, asıl önemli konuya gelelim. Etkinliklerimiz. Hafta başından beri, fon geldiğinden beri daha doğrusu çektiğimiz elmasın mevlası buradadır. 47.230 elmas. Bu elmasın yaklaşık 42-43K'sı sihirli çömleğe basıldı. 47K elmas basmışız arkadaş. Biz ne için basıyoruz? Ay kristali için. Yanında görüldüğü üzere bir kere ay kristali atmamış. 47K elmasa. Yani çekilen elmas miktarına hiç vermemesi kesinlikle şaşırtıcı. Geçelim çömleğe. Çömleğe bastık. Şükür edelim mi etmeyelim mi siz karar verin. Buraya 5'er tane ay kristali koymuşlar. 42-43K elmas sadece buraya gitti. Ve aldığımız ay kristali sayısı yanlış hatırlamıyorsam 15 ya da 20 idi. Bu elmasa yazık, günah diyoruz biz. Burada garanti bir şey yapabilirler. 15-20K harcayana 50 tane ay kristali, 20 tane, 30 tane Mevla'nın önemi yok. Zaten bu sihirli çömlek başlı başına bir fiyasko. İlk geldiğinde yargı kristalini 50 tane veriyordu, 15'e düşürdüler. Sembiyoz taşını 50 tane veriyordu, 30'a düşürdüler. Zaten buradan kaybımız bolca var. Boyuna kısmet taşı atıyor. Bizim kısmetimiz olmuş 70. Herkes fullemişiz. İhtiyacımız yok. Boyuna kısmet taşı, kısmet taşı, kısmet taşı geliyor. Ve bunların çantada birikmesinden başka bir şey yok. En çok ihtiyacımız olan intikam taşı. İntikamcı da bizden artık intikam direnç taşı istiyor. Ve bu da düşmüyor. Toplasan 40 küsür K elmasa düşen 7-8 tane. Hiç işe yaramaz. Bir nedir arkadaş? Buraya elmas basan adam karşılığını almak ister. Sen bir koyarak karşılığını veremezsin. Ay kristali 5 koymuşsun, çok güzel. Görüntüsü var, kendisi yok. Vermiyorsunuz arkadaş. Gelmiyor. Bu saatten sonra elmas basılır mı? Basılmaz diyor insanlar. Nedir? Arz talep ilişkisi vardır. Benim talebim ay kristalidir. Senin de arzın bana bu ay kristalini vermektir. Vermedikten sonra basılan elmas çöp oluyor. Buraya gelecek olursak zaten buranın ödülleri çöp. Fashion seti var bir tek işe yarayan. Kutsal kalıp taşı var bize yarayan. Gerisi çöp. Ot. Sembiyoz taşıları burada fazlaydı. 50'ye 25'ti. 15'e 5 olarak düşürdüler. Peru incisi 10.
Zaten köklü bir değişim şart ama yapmayacaklarını biliyoruz. Gelelim altın ağaca. Haftalardır dillendiriyorum. Bu hafta artık basmamaya karar verdik ama yine de bir deneme için 172 kat bastık. Haftalardır basılan elmas. İlk hafta bastığımız elmas bu ağacı 39K. Sonraki hafta bastığımız 27K. Ondan sonra basılan 25K. Sürekli altın ağacı elmas basıyor. Ay kristali. Allah var, ağaçtan düştüğünü gören yoktur. Kimseye düşmüyor. Özellikle benim dikkat ettiğim bu çarda. Cem butonuna da bunu yazmışlığım vardır. Şu yukarıda gözüken iki özel binek geçen haftadan beri düşülmüyor. Geçen haftada bu çardan altın ağaca basılan elmas miktarı 21K. 21K'ya geçen haftada bu binekler vardı. Bu iki binek düşmedi ve hala bu hafta 170 kat yaklaşık 3400 elmas basıldı. 3400 elmasa yine düşmedi. Tesadüf mü? Kimine göre tesadüf, kimine göre değil. Düşmüyor arkadaş. Etkinliklerden verdiğimiz paranın karşılığını alamıyoruz. Hiçbir oyuncu alamıyor. Bize haftalık 10 tane asa veriyor. 10 asaya burada düşenler belli. 10 tane asa bas diyor arkadaş. Sana şimşek amblemi, denge amblemi, güneş amblemi vereyim. Ondan sonra atıyorum büyük antik güç hazinesi vereyim. Turuncu tılsım hazinesi birin altın ağaçta ne işi var? Arkadaş zaten çatlağımız var. Yeterince topluyoruz oradan. Çöp olmuş bu. Peri ruh kristalinci 1000. Koruma ruh totemi. Zeus'un kanlı gecesi. Peri ruh parçası.
Alıyorum.
Yıldız tozu. Yıldız tozunun altın ağaçta ne işi var?
Yarıyorum.
Yeni oyuncular diyor. Arkadaş bunu yeni oyunculara bunları aktarmak istiyorsan yeni server'ın etkinlikleri zaten bizden farklı. Orada etkinliklerin arasına yıldız tozudur, peri ruh incisidir. Atıyorum Titan slot parçasıdır. Akıllı kitaptır. Zeus'un kanlı gecesidir. Zeus'un kanlı gecesi. Peri füzyon parçası. Bunları serpiştir etkinliklerin arasına arkadaş, o insanda para vermeden alsın bunu. Bundan da kazanma arkadaş. Zaten bu insanlara siz bir şeyler verirsiniz, yeterince kazanırsınız. İnsanlara arz talep ettikleri şeyleri vermediği sürece kazanamazsınız. Kazandığınız 3-5 çardan olur. Basmaya devam ediyoruz. Çöp oluyor. Altın ağaçtaki binekler. Romantik çiçek arabası var. Altın kartal var. Kedi Holmes var. Metal ateş var. Bugün ağaca basılan elmasta kedi Holmes'le metal ateş kartı düştü yine. Var olan binekleri bize yine verdiler. Şaka kutusu. Arkadaş harbiden bu iş şaka demeye başladım.
Çantada o kadar şaka kutusu birikti ki artık satsak mı ne yapsak bilemedik. 10, 20, 30, 40, 43.6K. Deniz kristali veriyorlar. Haftalık 150 tane harcayabiliyorsun, 750 parça. Arkadaş sınırını artır. İnsanlar artık deniz kristalinde zorlanıyorlar. Onca para harcayan insanlarız. Para harcanıyor bu çarlara. Sizi kazandırıyoruz ama siz bize o kazancın karşılığını vermiyorsunuz. Onca paraya 171 level tanrıçamız var. Yazık günah. Niye bekliyoruz arkadaş? Burayı doldurmuyoruz. 174 level istiyor. Haftalar alıyor. Elmas bassak da haftalar alıyor. Karşılığı verilmiyor. Ama burada en önemlisi bence yani arkadaş bu renkli çark. Millet çoğu kafa çar. Buraya sırf bu gelsin diye bastı. Üstüne basarak diyorum ay kristali. Serverda ay kristali düşüremeyenler topluluğu diyeyim artık. Çok elmas basıldı. Mastro Zafer 707 yıldız kristal düşürmüş. Bu çarlara yaramıyor arkadaş. Yaramadığını da şöyle göstereyim. Bir de tabii oyunun bu legend yazıları sıkıntısı var. İnternetimiz çok iyi olmasına rağmen bir türlü oyun ilerlemiyor. Bana en son gelen mesaj Flash Player desteği istemeyen bir hızlı sürüm hazırlanıyor. Hızlı giriş sürümü hazırlanıyor dediler. Aylardır bir sene önce verildi bunun sözü. Bir senedir bekliyoruz. İnşallah yılbaşında geleceğimiş. Bekliyoruz umutla, gelmiyor. Bizim lazım olan şeyimiz ay kristali arkadaş. Yıldız kristali değil. Ay kristali alamıyoruz. Birçok oyuncu da alamıyor. Burası zaten kutsal kalıp taşı muamma. Vermiyor. İlk defa beğendiğim güzel bir şey. Gerçekten emek çarlarına hitap eden türü burası oldu. Ama burada kutsal kalıp taşı 100 sadaka verir gibiydi. Kutsal ejderha ruhu gerçekten güzel. Yıldız kristali 20 emek çarları için düşünmüş. Ya zaten bu kutuyu toplayabilene ver kutsal kalıp taşı 2500 tane arkadaş. 250 nedir?
Bir de yapmış oldu.
Çocuk kandırıyorlar gibi. Anlamıyoruz. Ödeme fonu zaten başlı başına fiyasko diyeyim. Onca elmasa bir kere attı. Millet üçer dörder defa götürüyor. Tek 165 elmas çeker direkt alır. Biz 10'ar K 10'ar K çekmemize, 15K çekmemize, 8250 atmamıza rağmen bir kere alabildik. Hayırlısı, sıkıntı değil. Ama gerçekten düzelmesi gerekiyor oyunun. Bu renkli çark etkinliği içerik olarak değiştirilmesi lazım arkadaş. Yani burada 6 level aydınlık kristalinin ne işi var? 10 tane tanrıça gözyaşı benim verdiğim paramın karşılığı değil.
40'ar 40'ar tane peri ruh incisi. 400 yap arkadaş. Ne kaybedersin? İnsanlar 400'ü gördükten sonra ona göre para basar. Burada önemli olan ödül 9 level HP nitelik ruhu, ay kristal taşı. O da boş. Diğer bir konu. Defalarca dedik arkadaş, çantamızda malzemelerimiz çok çok ama çok fazlasıyla birikiyor. Bunlara bir çözüm bulunması lazım. Takası getirilsin. Sadece biz değil, bütün insanlar yararlansın arkadaş. Çünkü artık haddinden fazla çantalar dolmaya başladı. İster istemez bir şeyleri siliyoruz ama niye silelim arkadaş? Para veriliyor, emek veriliyor, bu itemler alınıyor. Çöp olma gibi bir derdinin olmaması lazım. Sıra tabanlı oyunlarda bu her zaman vardır. Geçmişe dair eski eşya takası her zaman vardır ama bu Legend Online'da işlemiyor. Asıl göstermem gereken bu kadar rafine taşı, bu kadar kısmet taşı, aha bir bu kadar da çantamızda var. Arkadaş bunları silmeye gönül el vermiyor. Niye? Elmas basılıp alındı, emek verilip alındı. Niye silelim? Geçiyorum. Aylarca dedik arkadaş bu kadar binek ne olacak? Bu kadar binek ne olacak? Ya şunun ayrıştırmasını getirin. Çantada yer kaplamasın. Ayrıştırmasını getirin. Gerçi ayrıştırması gelse de bir şey değiştiği yok. Çünkü binek marketi nedense onca söze rağmen hiç güncellenmiyor. Güncelleme dedikleri bir tane binek koyuyorlar. Herkeste olan binek. Arkadaş, emsal teşkil eden Vartunever, Rus serverı, Polonya serverı, şu serverlara bakın. Bu binek marketlerinde 300'lük 500'lük binekler dolu. Türk serverında en büyük binek artı 200'lük. Neden? Bu oyunculara bu kadar mı değer veriyorsunuz? Artırılması lazım diye defalarca dedik. Yok. Yok arkadaş. Ah. En büyük bineği de göstereyim burada. Şu. Artı 200'lük zombi at kartı. Diğer emsal teşkil eden oyunlara bakın. Artı 500'lük binekler çok. Oyuncuya yönelik hiçbir etkinlik gelmiyor. Gelen etkinliklerde insanların bastığı elmasın, bastığı paranın, bu bir parayla alınan bir şey, karşılığı verilmiyor. En güzeli renkli çark ve sihirli çömlek. Basılan mevlalar ortada, aldıkları insanların ortada. Umarım bir çözüm bulunur diyorum ama senelerdir bunları dillendiriyoruz, konuşuyoruz, ediyoruz, kavgalarımız oluyor, polemiklerimiz oluyor ama değişen hiçbir şey yok.
Diyoruz. Etkinlik böyle düzelmesi lazım. Biz üst tarafa ilettik. Üst tarafta 7 ruatı iletti. 7 ruat düzeltmedi. Arkadaş o zaman şöyle bir şeydir. Ya sen beni kandırıyorsun. Sen üst merciye yani GM'e iletmiyorsun. Ya GM'in de seni kandırıyor. Sen iletiyorsan GM'in seni kandırıyor ki 7 ruatı iletmiyor. Çünkü arz talep ilişkisi dediği bir şey vardır. Muhasebe okuyanlar bilir. İnsanlar talep eder, firmalar verir. Pazar sistemi böyle döner. Eğer verilmiyorsa arada bir iletişim kopukluğu vardır. Ya sen bizi kandırıyorsundur ya da üst GM'in seni kandırıyordur modu arkadaşım. Bunu göz ardı etmeyin. Çünkü bu kadar istemeye daha olsa dile gelirdi. Duvarı dile gelirdi. Bu kadar söyleme duvar dile gelirdi. Yok. Diyeceklerim bu kadar. Umarım her şey güzelleşir. Ama her şeyden önce bu oyunun etkinliklerinden, cartından, curtundan, her şeyinden önce düzelmesi gereken. Arkadaş oyununuz kasıyor. Savaşlarınız buklu. Zirve ligi savaşı. Güzel bir savaş. Dörtlü savaş dedik. Girelim edelim. Buk. Arkadaş savaşamıyoruz. Zirve ligi savaşı. Zirve ligi savaşamıyoruz. Savaşamıyoruz. Öyle bir savaş yok. Bugün giren arkadaşlardan dinledim. İlk 6 tur aldı. Son 9 tur almadı. Diğer arkadaşım ilk 11 tur almadı. Son 4 tur aldı. Arkadaş savaşılmayan savaşı niye açıyorsunuz? Kapatın o zaman. İnsanlar buraya vakit ayırmasın. Bir saati çöp olmasın. Onun yerine değişik bir şey getirin. Yığın getirin arkadaş. Getirdiğiniz yığında şey zaten. Muamma. Herkeste 20-21 geçe yenilenen bu yığında biz şurup bastığımızda nedense yenilenmiyor. 4 kere CM yazdım. 4 kere başıma gelmiş bir olay. Herkeste yenilenen yığın bende yenilenmedi. 4 kere geldi başıma. İnşallah tekrarı diğer oyuncuların başına gelmez. Çünkü ben alıştım. Biz alıştık. Çünkü bize sürekli geliyor. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İnşallah bir kusurum olmamıştır. Kötü bir laf etmemişimdir. Biz sadece etkinliklerin düzelmesini istiyoruz. Oyuncuların keyif almasını istiyoruz. Oyuncuların kasmadan, etmeden, birbirleriyle ağır sözler konuşmadan güzel bir ortamda oynamasını istiyoruz. Yukarıdaki mod arkadaşların görmedim, duymadım, bilmiyorum veya çok şaşkınım, her şey güzel olacak sözlerini bir kenara bırakıp oyuncunun dertlerini üst makamlara iletip, iletmekle yetinmeyip peşine düşüp oyuncuların istediğini almasını istiyoruz. Çünkü mod arkadaşların orada olma sebebi, orada bulunma sebebi bu. Oyuncunun dertlerine çözüm bulmak ya da çözüm buldurmak. Elinde yetkin yoksa çözüm bulduracaksın arkadaş.
En son 50K ödemeye verilen ödüller zaten çöp. O incelemeye bile değmez. 50K basan insan şunları aldığına hadi lan der, vermesen de oldu der. Burada işe yarar göz boyayan tek şey ne? Arkadaş bu. 5 ay kristali. 50K elmasa 5 ay kristali değer mi? Kimse değmez der. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi akşamlar. Esen kalın. İnşallah oyun istediğimiz seviyelere gelir. Selametle arkadaşlar.